Trendyol birinci. Lig'in ilk hafta karşılaşmasında Sipay Bodrum F K ile Pendikspor bir ila bir berabere kaldı. Stat, Bodrum İlçe Hakemler, Mehmet Ali Özer, Mehmet Pekmezci, Onur Gülter. Sipay Bodrum F K, Susa, İmeri, Ajeti, Ali Aytemur, Cenk Şen, Fredi, Ahmet Aslan, D K. yetmiş dokuz Celal Dumanlı, Brazao, D K. seksen yedi Ege Bilsel, Dimitrov, D K. altmış yedi Seferi, Ali Habeşoğlu, Gökdeniz Bayraktar, D K. altmış yedi Musa Muhammed, Pendikspor, Utku Yuvakuran, Kitşiu, D K. seksen yedi Berkay Sülüngöz, Sikuera, Soldo, Yiğit Fidan, Mesut Özdemir, Hakan Yeşil, D K. yetmiş sekiz Hüseyin Maldar, Denik, D K. elli dokuz Turam, Harris, D K. seksen yedi Görkem Bitin, V X, Ahmet Karademir, D K. elli dokuz Bekir Karadeniz, Goller, D K. otuz altı Ali Habeşoğlu, Sipay Bodrum F K, D K. kırk dört V X, Pendikspor, Sarı Kartlar, D K. yirmi bir Cenk Şen, D K. otuz beş Brazao, Sipay Bodrum F K, D K. otuz sekiz Emre Koyuncu, D K. altmış üç Kitşiu, D K. yetmiş Mesut Özdemir, Pendikspor.